Arkadaşlar selamünaleyküm. Arkadaşlar iki bin yirmi beşte arkadaşlar videoları atmayacağım. Arkadaşlar bu son arkadaşlar son videolarım son arkadaşlar son videolarımda bir tane P U B G videosu gelecek. Ee, arkadaşlar ee, sebebimi anlatayım. Arkadaşlar hani P U B G videoları gelecek hani falan dedim. Arkadaşlar iki bin yirmi beş arkadaşlar bak size tarih veriyorum. Arkadaşlar bak bakın bu tarihe bakın. Arkadaşlar bir bakın bir Ocak iki bin otuz bir Ocak'ta iki bin, iki bin yirmi beşe geçeceğiz hani arkadaşlar iki bin yirmi dört sonra gelecek. Arkadaşlar iki bin yirmi beşte görüşmek üzere. Arkadaşlar videolarımda efekt kullanacağım artık. Efekt e, nasıl diyeyim? Arkadaşlar konuştuğum şeyleri efekt yapacağım. Şeyler yapacağım diye arkadaşlar videoların devamı gelmesi için kanalıma abone olup beğeni atmayı unutmayın. Arkadaşlar bir kanala abone olup sağ üstten abone olup beğeni, beğeni atıp kanalıma arkadaşlar. Arkadaşlar dediğim gibi videolar gelecek. Arkadaşlar e, kanala abone olup beğeni atar, at, atarsanız arkadaşlar benim e, emek verdiğim kanal bu. Başta vermediğim kanal yok arkadaşlar. E, iki bin yirmi beşte görüşmek üzere. Ayrıca bundan son videomda bunların resmini değiştireceğim. Hani iki tane müzik attım. Ayrıca benim video beklemeyin. Ayrıca iki bin yirmi beşte mesela iki bin yirmi beşe hani ayrıca iki bin yirmi dörtte bir sürü video çekeceğim. Ondan sonra iki bin yirmi beşte hepsini atacağım. Arkadaşlar böyle bir iki yüz dört yüz video olsun diyorum. Ayrıca iki bin yirmi beşte görüşmek üzere. Ayrıca bu videoyu attığımda kanalımıza abone olup bir beğeni atarsanız beni sevindirir olursunuz. Arkadaşlar kanalı bir sağ köşeden lütfen size yalvarıyorum. Arkadaşlar kanalıma abone olun, bir beğeni atın. Beğeninizi alırım arkadaşlar. Zil bir de zil tuşunu açmayı unutmayın. Arkadaşlar P U B G videoları da gelecek. Ee, böyle konuşuyorum sebebim annem yatıyor. Arkadaşlar ben e, kanala abone olup beğeni atarsanız abinizi bir kardeşinizi sevindirin. Arkadaşlar bu videolar son videolarda arkadaşlar benim videoyu beklemeyin.
iki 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 bin yirmi beşte gelecek. iki bin yirmi beş kanatilik. Kanatilik. İmza kanatilik gelecek. Sebep arkadaşlar videolar gelecek ama benden. Arkadaşlar benim kanalıma abone olmayı unutmayın. Arkadaşlar ben de sizi seviyorum. Bir kanala bir beğeni atarsanız abinizi mutlu etmiş olursanız arkadaşlar ee, böyle sebep konuştum. Arkadaşlar bir kanala abone olsanız ben bir beni beni bir sebepmez olursanız arkadaşlar iki bin yirmi beşte videolar gelecek. iki bin yirmi dörtte atacağım videoları. Öyle bir kanal iki bin yirmi beşte gelir. Orasını bilemem. Ee, abimden konuşacağım. Bu kanal alacağım. Hani burayı de burayı değiştireceğim. Alacağım bu ismi değiştireceğim. Bu adını güzel bir isim yapacağım oraya. Bir buraya da böyle abone ol, böyle YouTube abone ol yazısı yap koyacağım. Ayrıca kanala abone olacağınız kardeşim. Abone olup beğeni atarsanız beni sevindirmiş olursanız arkadaşlar ezan konuyu. Ayrıca bana çok dua edin. iki bin yirmi beşte videolar gel gelecek. Arkadaşlar bir kanala abone olup beğeni atarsanız beni sevindirmiş olursanız arkadaşlar size tanıdığım güne, e, tanıdığım, tanıştığımız güne arkadaşlar sizi seviyorum. Böyle gerçek seviyorum. Arkadaşlar benim kanalıma abone olabilir misiniz? Arkadaşlar bir sürü video atıyorum. Bir, bir beğeni atın arkadaşlar. Sizden yazacağım bir beğeni atın. Bir beğen. Arkadaşlar bir beğeninizi alırım arkadaşlar. Su değil. Ücretsiz beğen. Arkadaşlar videomu da bir de izleyeceğiniz. Arkadaşlar video gelecek. Beklemede kalın. iki bin yirmi beşte görüşmek üzere. Yeni yılda açacağım. Arkadaşlar yeni yıla girdim, o zaman açacağım. Arkadaşlar ben de, benden video böyle beklemeyin. Video gelmeyecek. Belki P U B G bir tane P U B G video çekeceğim. Bir tane. Arkadaşlar son videom. Bir tane P U B G çekeceğim. O da cumartesi yine güne gelecek. iki bin yirmi dört iki bin yirmi beşte görüşmek üzere. Arkadaşlar dediğim gibi kanala abone olup beğeni atarsanız, e, zil tuşunu açarsanız, beni seyretmeyi olursanız bir abimin kanalına abone olun. Arkadaşlar bir şey istemiyorum. Abone olacağınız, abinizi mutlu etmiş olacağınız. Dediğim gibi kanalıma abone olsun arkadaşlar, abone ücretsiz. Abone oluyorsun, zil tuşunu açıyorsun. Arkadaşlar ben hani video falan atıyorum. Arkadaşlar zil tuşunu açacağım. Zil tuşunu. Arkadaşlar bir de videolarımı beğeneceksiniz. Bir de videolarımı izleyeceksiniz. Arkadaşlar videolar sondu. Bu videoyu da attım da bu video bu videoyu attım.
Arkadaşlar dediğim gibi e, bakın beş izleniyor, sekiz izleniyor, on bir kişi izlemiş, on sekiz kişi izlemiş. Sizden teşekkür ederim arkadaşlar bana emek verdiğiniz için. Arkadaşlar bir emek verin, bir de emek verin. Arkadaşlar on sekiz, on, on bir kişi izlemiş. Bunu dokuz kişi izlemiş. Bunu on kişi izlemiş. sekiz kişi izlemiş. Bunu on kişi izlemiş. Bunu on kişi izlemiş. Bunu on dört kişi izlemiş. Bunu on iki kişi izlemiş. Bunu dokuz kişi izlemiş. Bunu on altı kişi izlemiş. Bunu yüz dokuz kişi. Oo abiler siz, sizi seviyorum ya burada. yüz kaç kişi izlemiş arkadaşlar. Bunu on kişi iki beğeni iki beğeni almış. Bu üç beğeni almış. Bu sekiz beğeni sekiz izleme almış. Bir, bir yedi kişi izlemiş. on altı kişi izlemiş. dokuz beğeni atmış. Bir yirmi beş kişi izlemiş. Bunu yedi kişi izlemiş. Bunu altı kişi izlemiş. yirmi dört kişi izlemiş. on beş kişi izlemiş. Bunu altmış, altmış kişi izlemiş. kırk iki beğeni yuh yemiş. Arkadaşlar beni ne olur izleyin. Böyle böyle gidersek kanalı da büyüteriz. Benim de videolarımı izlersiniz hep. Videoları size videolar atacağım. Yeni sezon geldiğinde, yeni incelemeler geldiğinde atacağım. Ayrıca kanala abone olup bir beğeni atarsanız abinizi mutlu etmiş olacağım. Arkadaşlar sarıyorum. Bunu altmış kişi izlemiş, bunu altı kişi izlemiş, bunu on bir kişi izlemiş, bunu iki kişi izlemiş, bunu hiç izlenen yok. on izlememiş, üç kişi izlemiş, bunu beş kişi izlemiş, sekiz kişi izlemiş, bunu on bir kişi izlemiş, üç kişi, iki, iki kişi beğeni atmış, bunu on, on kişi izlemiş, iki beğeni almış, bu, bunu üç, bir beğeni atmış, on dört almış, bir de bu on, bir de bu on, bu on beş, bu yedi, bir, on artı yorum almış, beş kişi izlemiş, dokuz kişi de iki kişi beğeni atmış, bir de beğen on sekiz izleme, dört, dört kişi izlemiş, bunu bir kişi izlemiş, üç beğeni de almış, bu dokuz, bir de dokuz kişi izlemiş, bunu on dört kişi izlemiş, bunu yedi kişi izlemiş, bunu dört kişi izlemiş, bunu da dört, bir, bunu iki, bir beğeni almış, bunu üç, kırk iki kişi izlemiş maşallah. Arkadaşlar bu videomuz beş yüz, beş yüz altı kişi izlemiş, kırk üç kişi izlemiş, bunu on beş kişi izlemiş, bunu on bir, on bir beğeni atmış, on iki beğeni atmış. Arkadaşlar böyle emek verelim. Arkadaşlar bana emek verin. Sizin için uğraşıyorum arkadaşlar. Beni kim benim için değil. Arkadaşlar ben sizin için uğraşıyorum. Arkadaşlar sağ üst köşeden kanalımıza abone olup bir beğeni atarsanız abinize sevinmiş olursanız arkadaşlar Bir beni sevin arkadaşlar, benim kanalıma abone olun. Arkadaşlar dediğim gibi iki bin yirmi beşte gelecek. Yeni yılda açacağım videoyu. Arkadaşlar yeni yılda ne olacak biliyor musun? Ee, belki ne olur biliyor musun? Arkadaşlar bir tane P U B G videosu çekerim iki bin yirmi beşte. Onu düzeltirim. Ayrıca mesela kanalımın ya böyle bu ismiyle değiştireceğim. Ayrıca e, kaçıncı ayda biliyor musun? E, otuz bir, otuz birinde göreceğiniz. Ayrıca ben e, esme falan yapacağım. Eşya yapacağım. Kanalın e, abone olup butonu ekleyeceğim. Ayrıca e, kanalımıza abone olun. Bir beğeni atın. Abinizi sevindirin. Ayrıca kanalımıza abone olun. Sizden yiyeceğim. Kanala abone olacağınız. Bir beğeni atacağınız. Arkadaşlar sizden bir şey istemiyorum. Kanala abone olun arkadaşlar. Kanala abone olacağınız, bir beğeni atacağınız. Başka bir şey istemiyorum arkadaşlar sizden. Dediğim gibi. Ayrıca kanalımıza abone olup beğeni atarsanız, beni sevinmiş olursanız, ayrıca benim kanalıma abone olup bir beğeni atarsanız arkadaşlar bu benim bu benim üzüm. Arkadaşlar ben yüzlük taktım da üzümü çitemiyorum arkadaşlar. Arkadaşlar dediğim gibi iki bin yirmi beşte gelecek videolar otuz birinde zaten kalan kalan bütün her şey değişecek. Kanal değişecek arkadaşlar. Kanalı sıfırdan yapacağım. Her şey değişecek arkadaşlar. İndilik onlar kalacak, otuz birinde her şey değişecek. Sıfır kanal olacak. Dediğim gibi arkadaşlar otuz birinde söz veriyorum. Arkadaşlar yirmi dört iyi otuz, otuz bir gün sonra arkadaşlar ismi falan değiştireceğim. Dediğim gibi iki bin yirmi beşte gelecek videolar. Dediğim gibi kanalımıza abone olup bir beğeni atarsanız, beni sevetimi olursanız. Arkadaşlar dediğim gibi kanalımıza abone olup bir beğeni atarsanız, abinizi sevetmiş olursanız arkadaşlar görüşmek üzere. Sizi seviyorum. Bye bye. E, kanalımıza abone olup bir beğeni atarsanız, abinizi sevetmiş olursanız arkadaşlar iki bin yirmi beşte gelecek, görüşmek üzere.
Sizi öpüyorum. Kanalımıza abone olup bir beğeni atarsanız beni sevetmiş olursanız. Arkadaşlar kanalıma bir abone olacağınız, kanal ücretsiz bu arada. Bir abone olacağınız, bir de zil tuşunu açacağınız, abinizi öyle destek vereceğiniz. Görüşmek üzere. Arkadaşlar sizi seviyorum. Kanalıma abone olup bir beğeni atarsanız ee, videolardan videolar gelecek iki bin yirmi beşte. Bir de zil tuşunu açarsanız abinizi sevetmiş olursanız. Görüşmek üzere. Arkadaşlar görüşmek üzere, sizi seviyorum.